Göndereceğim. Dışarıda arkadaşım var, merak edin. Ha, iki buçuk. İki buçuk. İki buçuk. Bu tavuk eti. Buna kıyma bir T L. Buna adı nedir?
Kıymalı, sucuklu,
Kıymalı, sucuklu. Bu ee,
şu da naneli peynir, şu da sade peynir.
sade peynir. Allah Allah. Ne kadar tane?
bir lira abi.
Bozuk var mı sende bir milyon? on milyon var mı bozuk? on milyon. Bir tane alsın çocuk yesin.
Bunu
Şu. Evet, ben seni seni çekeceğim.
sekiz lira var. Bir tane versem
İki, iki tane alır, olur.
O peynir alak mı?
He? Sen bundan bir tane bundan olsun, bir tane peynir olsun. Çocuğunki bundan olsun. Evet. Yok ver, hemen elimize yiyeceğiz. Tut. Aç hadi ye.
Herkese afiyet olsun.
Ee, tadına bak. Al benimkini ver. Evet sen ye. Sıcak.
Çok hoş.
Çok güzel. Eline sağlık.
Valla Urfa'da olmasan Ankara'da.
Çok güzel.